Kavganın üstünden geçen birkaç günün ardından Amy de ben de nihayet sakinleştik. Ve sanırım Amy artık yaptıklarının da farkına vardı. Daha iyi durumda. Amy, nasıl gidiyor?
Kendimi berbat hissediyorum. Ben böyle bir insan değilim.
Olmadığını biliyorum.
Yaptıklarımdan çok utanıyorum. Ben ablama vurdum. Daha önce hiç yapmamıştım. Gerçekten çok üzgünüm. Kendime çeki düzen vermeye çalışıyorum. Yardım alıyorum. Öyle biri olmak istemiyorum.
Bir hata yaptın. Hata yaptığını kabul ediyorsun ve bu konuda yardım alıyorsun. Elinden gelenler bunlar.
Evet ama yine de aklımdan çıkmıyor. Acı çekiyorum. Bunları konuşmak benim için ayrı bir üzüntü kaynağı.
Bunları o zaman düşünecektin.
Ben böyle biri değilim.
Konuşacağın kişi ben değilim Amy. Terapistine git ve hepsini ona anlat bence, değil mi?
Artık bir terapiste de gittiğime göre bütün bu yaşadıklarımı sindirebilirim. Çünkü son zamanlarda az şey atlatmadım ve başıma ne geldiyse hep içime attım. Bir yandan annelik yapıp diğer yandan boşanma sürecinden geçerken ruh sağlığım çok bozuldu. Büyük stres altındaydım. Hepsi üst üste binince de patladım. Bir an geldi ve patlayıverdim işte. Bana ne olduğunu gerçekten hiç bilmiyorum.
Çünkü kendini kaybettin. Seni çok iyi anlıyoruz ve artık sen de farkındasın.
Parçaları bir araya getirmek de korkutucu.
Onu şimdi yapmak zorunda değilsin. Roma bir günde inşa edilmedi. Amy de bir günde iyileşemeyecek. Tıpkı zayıflama ameliyatını bir günde olamadığımız, ameliyatı bir gecede atlatamadığımız gibi. Hiçbir şey bir günde olmuyor.
Yavaş ilerleyecek ama sonuç almak için elimden geleni yapacağım. Yine de Amanda ile yüz yüze konuşup ondan özür dilemeden huzur bulmayacağım. Beni affetmesine ihtiyacım var.
12 adım programında olduğu gibi hatamı telafi etmeliyim. Henüz kimseyle konuşmadım. Çok kötü şeyler yaptım.
Ben yanındayım.
Bunları bir yolunu bulup affettirmeliyim.
Amy'nin er geç kırılma noktasına geleceğini biliyordum. Beni şaşırtan bu kadar uzun sürmesi oldu. Daha erken bekliyordum. Çünkü kendine hiç bakmıyordu. Bunları ben de yaşadım. Kabul etmek istemesem de terapi bana gerçekten iyi geldi. Hepsi düzelecek.
İç çamaşırım görünüyor mu?
<laughs> Orta kısımlarını ört yeter.
Örtecek bir şey yok ki. Hepsi deri fazlalığı.
O zaman fazlalıkları ört. <laughs>
Deriler iç çamaşırıma göçmüş.
Ah sen ve bitmek bilmeyen fazlalıkların.
Değil mi? Bitmek bilmeyen fazlalıklarım işte.
<laughs> Salak şey.